Ahu. Çok güzel olmuşsun karıcığım.
Beğendin mi?
Hmm. Çok.
Senin için bu. Çeyizimden. Yakışmış mı?
Hem de nasıl. Çok yakışmış. Hadi gel yatağa.
Yavaş ol Ali Kemal.
Hadi gel yatağa, gelsene kız.
Yavaş konuş, duyacaklar.
E duysunlar. Nikahlı karım değil misin sen ha? Aklımı başımdan alıyorsun Ahu.
Canım benim.
Bunca zaman neredeydin sen ha? Neredeydin?
Yapma dur.
Çok güzel kokuyorsun. Mutlu musun aşkım?
Senden yana evet. Ama...
Kızlara aldırma. Ne olur.
Yo, kızlarla bir derdim yok benim. Normal o. Zamanla alışacaklar. Kolay değil.
Annem babam mı bir şey diyor yoksa?
Yok canım. Onlar benim de annem babam. Onlar benim büyüğüm. Kırılır mıyım hiç onlara? Aşk olsun.
E o zaman kim üzüyor benim biricik karımı?
Kimse. Üf ya. Ali Kemal bir şey soracağım.
Sor aşkım.
Bu Gani niye burada kalıyor? Yani bu evde ne işi var ki? Ablası boşanmış gitmiş.
Ya kızların dayısı ama.
E olsun. Normal mi yani burada bizimle oturması? Bence hiç iyi olmuyor.
Ya ben git diyemem ama Ahu. Babam istiyor burada kalmasını. Okuyor ya.
Sen bir şey deme tabii. Denmez de. Neyse idare ederim ben onu. Üzülme sakın, tamam mı?
Dur canım, saçlarını da düzelteyim.
Bu mavi toka yakışmış mı?
Hı, harika olmuş.
İşlerin rast gitsin damat. Allah ayağını taşa değdirmesin.
Sağ olun. Buket'in çok mu ateşi var anne?
Biraz var ama bugün dinlensin, bir şey kalmaz.
Doktor falan çağırsa mıydık?
Aman canım, doktorluk ne var ki? Şimdi sıcak bir çorba içer kalkar ayağa.
Annem şey anlamında dedi. Yani Allah'a şükür çok ciddi bir şey yok anlamında dedi, değil mi anne?
Hadi oğlum gecikmeyin siz. Burcu, fen bilgisi ödevin vardı, unutmadın değil mi kızım?
Yok, çantamda babaanne.
Eh. Hmm. Allah zihin açıklığı versin. Al montunu hadi canım.
Hayırlı işler kocacığım.
Aman, hiçbir şey de söylemeye gelmiyor. Nasıl öyle hemen ters ters bakıyor.
Bile bile üstüne gidiyorsun ama anne. Uğraşma şunlarla.
Aa, yalan mı ama? Kız şımarıklığından okula gitmiyor. Aa, hiç gelemem vallahi böyle haddini bilmeyen çocuğa.
Ben de.
Aa.
Kuzucuğum nasıl oldu?
İyiyim.
Dur bakalım ateşin düşmüş mü biraz? Ha? Hmm, güzel güzel. Akşama kadar ayaklanırsın.
Babamla Burcu gittiler mi?
Gittiler. Sana bir ıhlamur yapayım, ister misin?
Olur.
Tamam. Çarşıya çıkacağım. Gelirken sana ne getireyim?
Bir şey istemem babaanne.
Kiraz alayım mı? Çocukken bayılırdın kirazdan küpe yapmaya.
Kiraz çıktı mı ki?
Eh çıkmadıysa bile bulurum ben senin için. Kuzucuğum.